Şimdi bu birazcık böyle meşakkatli ve zahmetli gelecek size. Ama göreceksiniz değil yani.
Ama değil.
Hiç değil. Tık tık tık. Serpil.
Canım.
Hemen bu yumurtaları ayıralım.
Şimdi evet onları ben pane şeyini
Ben böyle bir şey istiyorum. Aslında bizim böyle şeyimiz vardı ya, satırımız. Satırı da kullanabilirim.
ben onu sana küçülttüm. Şimdi bardakla tamam dur göstereyim getireyim sana ben.
Olsun, gene sadı, satırla da böyle biraz vuracağım. Özleştireceğim. Şey aslında böyle havanız falan varsa onun içinde de olur. Bulanlar efendim, üçüncü şifre şu an ekrana gelecek. Bulanlar tavuk köftesi. Tavuk köftesinde e, yani aslında bu tavuk köftesi değil. Bu böyle biraz daha nasıl diyeyim, bu çocuklar dışarıda yiyor ya. Marka mı oluyor söylesem, nugget desem? Hmm, demiyorum. Tamam, onu aldım geriye. Ee, evet, onlar gibi oluyor işte. Anladınız beni. Ve bir şey söyleyeyim mi? Böyle üstünde böyle bıçağı gezdirdiğinizde çıtır çıtır bir ses geliyor. Bunu da özel seçtim, araştırdım. Öyle yok. Şişirme tarif yok Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Gelsin gitsin hamur yok. Bakın hani nerede hamur? Her gün size bak ne besleyici tarifler veriyorum. Bir adet tavuk göğsü, yarım kuru soğan, bir diş sarımsak, karabiber, tuz, kırmızı toz biber, kimyon, yarım su bardağı galeta unu, iki adet yumurta, yarım su bardağı un, sıvı yağdan oluşan bir malzememiz var.
Al Cenko.
Şimdi Serpil ayırsın hemen e, bulayacağımız unu bulayacağız.
Geliyorum hemen aşkım.
Ben burada soğanları falan böyle
Evet soğanı sen köfte şeyle kıymayla al istersen.
aynen öyle yapacağım.
Hepsi girsin.
Şunu biraz ufalayayım ki burada zorlanmayayım.
Ha daha rahat olsun. Mantıklı.
Şu kadar aslında yeterli ama hepsini koyayım.
Ben bir büyük göğüs koydum diye yaptım.
Aynen.
Yoksa çeyrek koyacaktım da.
Şimdi bunu normal böyle bir kasenin içerisinde e, havanla böyle sert bir şeyle dövebilirsiniz. Bir poşetin içerisine alıp bir kavanozun arkasıyla veya yağ şişesiyle de dövebilirsiniz. Ama böyle de eğer satırınız varsa, ben neyse şunları kullanmayı çok seviyorum.
Sen bir kasap olacakmışsın da sanki.
Çekmeli ne? Onunla olmaz. O bozuldu. Aa, ha.
Ne diyor?
Yo, verdik Ahmet abiye, kendi orada bilyesi çıktı canlı yayında.
Hı.
Biz bir... Şimdi ben bunu nasıl söyleyeyim?
Ne diyor?
Şimdi ben bunu nasıl söyleyeyim?
Gene bir şeyler söylüyor.
Hı?
Boş ver.
Söyleyeyim mi? Neyse.
Nermin ben bunu niye sarılarına ayırdım?
Neyse. Şikom sakın söyleme dedi. Ben yönetmenim ne derse onu yaparım Yüksel. Sonra söyleyeceğim size Instagram'daki takipçilerimize. Takip edin Nermin'in Enfes Mutfağı'nı, canlı yayında söyleyeceğim. Yüksel, sesin çıkmıyor. Vallahi sesi çıkmıyor, korktu. Böyle korkuturum.
Ben tahmin ediyorum onu suyu.
Böyle korkuturum. Evet, sarımsağı da.
Şöyle koyuyoruz ve efendim şu an bak şu an evet çok iyi olmuş.
Bak, bak nasıl doğradım onu sana sabah. Hı hı.
Şunu aldık, tamam mı? Karabiber, tuz.
Oh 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 mis.
Bunu bir kase içerisinde de üstünü dediğim gibi bir ağırlıkla vurarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama böyle satırınız varsa böyle de yapabilirsiniz. Kendimi şey gibi hissettim.
Satır köfte.
Vallahi köfteci gibi. Oo, ben de böyle bir şeylik var ha, bir esnaflık var ya. Seviyoruz işi. Çok küçüklükten beri çalışınca böyle oluyor.
Sana azıcık sıvı yağ da vereyim oraya.
Biraz ufalayayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et sen bence. Tamam.
Birazcık kirleteceğim tezgahımı. Bunu kavanozla yapın. Vallahi çok rahat edersiniz. Ya da bir havanla. Bizim havanımız yok muydu ya?
Bizim havanımız yok ama şey vereyim sana bir bardak. Şöyle bir su bardağı vereyim. Sen bunu böyle bir...
Şöyle.
Bak ben sana burada şey hazırladım.
Harika. Poşeti de hazırlamış Serpil. Biraz daha bununla yapayım, onu alacağım.
Poşetin içine bunu döve döve döve.
Bu bizim e, et tahtamız artık. Biliyorsunuz öbürküler normal kesme tahtamız. E, et tahtamızı, işte tavuk tahtamızı, e, her şeyi ayırdık efendim.
Bir de ben onu yıkıyorum yayın sorusu şeyle.
Bir de Serpil de bunları hep böyle güzel yıkıyor. Çamaşır suyu bir miktar koyuyoruz ki hem de rengi açılıyor. Sonra da güzelce duruluyoruz. Makineye asla atmıyoruz. Makineye attığınız tahtalar, e, tahta kaşıklar da aynı şekilde deterjanı çekiyor. Deterjanı da çektiğinde e, yemek tenceresinin içerisine koyduğunuzda o sıcaklığıyla yemeğinize karışıyor deterjan.
Ay evet.
Sakın odun olan hiçbir şeyi makineye atmayın. Tahta olan hiçbir şeyi makineye atmayın.
Hatırlıyor musun? Biz şeyde kaynatmıştık onu karbonatlı suyla.
Evet.
Hii, ne çıkıyordu suyun üstüne.
Evet. Çünkü köpürüyor. Şunu bir kıvırsın.
O temiz diye ayırdığımız tahta kaşıklarımız ha.
Tahta kaşığı mı? Karbonatla çok güzel oluyor.
Kaynar suda.
Kaynar suyun içerisine bir miktar karbonat.
Kaynatıyoruz.
Kaşıkları içine koyun, kaynatın. Böyle sökülüveriyor, böyle inanılmaz bir şekilde sökülüyor. Böyle kopuyor.
Temizlediğimiz kaşıklar hem de.
E, suyun üstü de böyle şey oluyor.
Hmm.
Kararıyor böyle. Yani o makineye koymayın. Temizlenir karbonat. Atıyorum yenisine. Aa yok. İsraf yapmayın sayın yapımcım. Rica ederim. Tamam Serpil gel. Yoruldum. Buna da güç gerekiyor. Ekmek yemem lazım. Dur daha yapmadım.
Daha burada da dövülecek o.
Burada da aslında bunun şeyi havanda dövmek.
Eline dikkat et. İkiye mi koysam acaba? Dur. İki poşete koyalım Nermin. İpek gibi dövelim biz onu, sen dur.
Ha getir.
Hı hı. Dur sen şimdi bak onu nasıl kavanoz.
Yüksel.
Ben bugün bak anlatamıyorum. Ekranda bazı şeyleri konuşamıyorum.
Söyle Nermin, o onun ayıbı. Söyle gitti.
Yok Yüksel, anlatmayacağım.
Benimle ilgili mi söyle?
Ne?
Ha.
Söyleyeceğim sana yayından sonra.
Yazıklar olsun. Bak.
Yok, seninle ilgili değil.
Ha, değil mi?
Yok yok, sen hiç canını sıkma.
Ama ben senin bakışından anladım. Benimle ilgili şey.
Yok, ilki değildi.
Şimdiki benimle alakalı.
Şimdikini de karıştırmıyorum.
Vallahi rahmetli kaynanama kurban olayım ya, kurban olayım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Serpil ver bardaklarımızı aşkım.
Al canım içi.
Pembe bak, tertemiz. Her gün yıkanıyor bunlar.
Al bebeğim sen. Tepi, hep şey kavanozu.
Bak. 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 Bunun özelliği bu. Bak. Böyle.
Hı.
Görüyor musunuz?
Döveyim ister misin ötekine?
Farklı tarifler, farklı lezzetler.
Farklı yöntemler.
Kanal yedi izleyicileri için.
Yöntemler de farklı. <laughs>
Yüksel.
Sen duyuyor musun ne dediğini? Tüh be.
Sadece ben duyabiliyorum Yüksel'i. Allah'tan bana.
Nermin kaçıyor, yakala onu.
Olsun, o kadar çıksın. Çamaşır suyuyla yıkanmışım.
Yo yo şey.
Çok yoğun bir baskı altında çalışıyorum ama Allah'a şükür. Mobbing uygulamaya çalışıyorlar bana. Ekran başındaki hanımefendiler, beyefendiler. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Olsun. Yönetmenim Allah'tan uyarıyor beni. Boş ver diyor, takılma sen diyor şukom.
Şükran Hanım, Yüksel Bey'in sesini, mikrofonunu kapatsanıza.
Sen diyor duyma onu diyor. Değil mi Şuko? Aynen öyle bacım dedi. Bir arada yetiş bacım vardı değil mi?
Ha. Şükran Hanım kessenize Yüksel Bey'in mikrofonu.
Bence çok güzel oldu biliyor musun Serpil?
Evet.
Vallahi efsane, biraz el ağrıdı ama. Ha kız azıcık da sen vuruver.
Alayım mı sen? Hı.
Yoruldum.
Aa, gidiyor Nermin. Bak yine bir şey.
Tanrı Serpil'i yarattı diyor. Güzel söyledi. Allah'ımız. Gel tamam. Koy Serpil. Yeter aşkım yeter.
Patlattım kız, nefes nefese kaldı.
Bak emek emek. Vallahi emek. Derler ya. E, emeksiz yemek. Serpil buna yağ koy hemen. Son on bir dakika.
Sen paneleye kadar ben yetişirim ona.
E, bir de eldiven alayım ben ya bunları şimdi tık tık.
Biraz zaten yağlayacağız bunu.
Ya yayma gibi bir durumumuz yok Yüksel Bey. Sindire sindire kaçmıyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimiz böyle tane tane anlatma seviyor. Bak özellikle mor elbise giyeceğim diye mor eldivenlerimi getirdim dermiş. Öyle bir şey yok efendim. Ne bulursak o.
Ee, bakın gördünüz mü? İçinde soğan bir miktar dişe gelecek. Ee, üzerini komple şimdi bulacağımız için asla gözükmeyecek.
Satır köfte gibi. Mis.
Şuradan bir miktar galeta unu almak istiyorum. Biraz toparlamak için. Of.
Şey olmayacak ama zaten ihtiyaç duymayacaksın.
Çok güzel.
Çok güzel olacak.
Çok güzel.
Seni ben yanıma yaklaştırayım mı?
Şimdi buna böyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle Serpil, sen bunları bence yuvarla. Ben direkt paneleyim vereyim ocağa.
Ha tamam, yuvarlama işi.
Eldiven bir takıver istersen ya da eldivensiz.
Yo, benim ellerim temiz zaten.
Ha, her dakika sudayız.
Ne kadar büyük yaptın ha?
Büyük büyük olsun bunlar, böyle çocuklar çok seviyor. Ee, diyorum, diyorum ya bugün e, kar tatili varmış malum. Çocuklar evdeyken annelere bugün dedi ki kolaylık sağlayalım. Hem böyle onların çok seveceği tarifler olsun. Önce bir çorbasını içiriverin. Arkasından yanına bir çörek koyun, bir dilim, bir de köfte, bir de tatlı dersin yemek biterse tabii.
Final.
Yemek bitmeden tatlı yok. Şu an beni izliyorsa benim minik kuzucuklarım, çorba ve yemek yenmeden tatlıya geçilmez. Oldu mu anneciğim? Ekrandan da böyle bir mesaj verelim. Çünkü çoğu çocuklarıyla izliyor.
Hmm.
<laughs> Yüksel Bey de dedi ki, söyleyeyim, annelere bir ekonomik e, ne diyeyim paylaşım yapalım. Önden tatlı yediriyorsunuz, çocukları tıkıyorsunuz. Sonrasında yaptığınız yemeği iki gün yedirebiliyorsunuz. Çünkü çocuk yemek yemeye yeri kalmıyor. Çok ya işte. Yüksel Bey'in aklı ya. Vallahi ben kırk yıl düşünsem gelmez. Değil mi? Şu, şu çikolata yiyince tıkanıyordun. Yok efendim yok, siz benim dediğimi yapın. Bu köfteler yensin. Çok güzel. Şimdi efendim geliyoruz. Şeydi, önce yum, una batırıyorduk yumurtaya, sonra galeta unu.
Galeta unu.
Okey. Sıramız buydu. Şimdi bakın. Aldık.
Un.
Unla başlıyoruz. Bak. Bismillah. Ya bir tane köfte yok diyorsun. El insaf, dört tarif yaptım ya. Yumurta evet.
Bir tane köfte mi yok?
Ha, galeta.
Allah'ım Allah'ım. Görüyorsun.
Bakın gördünüz mü? Ve gel bakalım kuzucuk. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Önce un.
Ne diyor? Gene bir şey.
Galeta unu pahalanmış, az bula. Yapımcıların cimrisi. Ne yapayım işte, ekmek.
Bu da senin imtihanın kardeş.
Benim imtihanım.
Neyse.
Bakın. Of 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 of. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün hem pratik hem düşük bütçeye gerçekten dört çeşit evdeki malzemelerle yapabileceğiniz tarif. Gidin tavuğunuzu alın. Sonrasında tık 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 hepsini yapıverin efendim. Birazcık e, zahmetli gibi gözükse de gerçekten değil yani. Bu tavuk, yani köfte yapsanız daha çok yorulacaksınız.
Ya bu çok zahmetli bir şey değil ya.
Gerçekten değil.
Bunu kasabına da yaptırır şeyini ama biz kendimiz yaptığımız için.
Aynen.
Uğraşmış gibi duruyoruz.
Kasaba yaptırabilirsiniz. Serpil ben bunu çevireyim yalnız.
Oo.
Şey, Serpil bu elim unla.
Aa dur sen tabii tek kaldın. Geldim geldim Nermin.
Solak olmak küçükken <laughs> kenardan dönmüştüm. Bak becerebiliyorum ama sol elimle de iş yapmayı. Neyse şimdi ne yapıyorduk? Una batırdık. Hı, galeta unu. Sırada karıştı.
E tabii senin işin zor anam. Hem bunu yap hem Nermin'e şey Nermin'e.
E şu elimi de bir yıkayayım. <laughs> Elimi de bir yıkayayım. Bulama işini Serpil'e veriyorum.
Ya ben o zaman elimi yıkamıyorum gidiyorum.
Sen yıkama, direkt bulamaya devam et Canikom.
Gel sen hemen.
Ben geldim, yakmayayım köftelerimi.
Ha.
Bir de bana bir sunum tabağı lazım ama.
Nasıl bir şey vereyim sana?
Uzun var diye tabaklarımız.
Bak gittim önce yumurtaya buladım.
Oh, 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 oh. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün, valla köfte demeyelim buna biz. Satır kebabı mı diyelim, ne diyelim? Valla o çok güzel oldu ya bu. Satır tavuk oldu valla.
Geliyorum yanına.
Yani evde dediğim gibi böyle havanınız varsa tık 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 çok rahat oluyor havanla.
Havanla da güzel oluyor. Büyük havanlarla.
Gerçekten özellikle o büyük havanların içerisinde soğanı falan hiç doğramadan atıyorsunuz. Baharatları atıyorsunuz, sarımsağı atıyorsunuz. Havan onu böyle ufacık yapıyor. Sonra buzdolabı poşetinin içerisine koyuyorsunuz. İsterseniz böyle buzdolabı poşetinden kare kare de kesebiliyorsunuz. Bakırı varsa getir Yüksel Bey, evde ne yapacak?
Bunun en...
Turşusunu mu kuracağım?
Ne diyor?
E getir o zaman hadi. Bakır havanı varmış. Dedim niye getirmiyorsun varsa?
Ay hep o söylüyor getirmiyor.
Ben blenderımı getirdim gördünüz artık. Evde çorba yapmaya kalksam çorba yapacak blenderım yok.
Ay. <laughs>
Neyse olsun. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda olsun. Demesinler yok.
Yo var. Gitti servise.
Demesinler yok. Valla elhamdülillah mutfağımda.
Servis bekliyoruz ha.
Serpil bana bir tabak ver, yanacak.
Nasıl bir şey versem?
Mutfağımda gerçekten hiçbir şey eksik değil.
Dur.
Elhamdülillah hem sponsorlarımızdan hem tabii ki kendim evimden her şeyimizi getirip koyduk.
Nermin geçici olarak şunu vereyim sana.
Allah bugünümüzü aratmasın. Bak nasıl kurtardım görüyor musunuz?
Nermin geçici olarak şunu verdim.
Ver aşkım. Üstüne peçeteyi koyalım.
Ona elimi tuttum ama.
Ha. Evet, şu an ekranlarda canlı canlı yayınlanan ve bir saat içerisinde dört beş tarifi hazırlayan tek yemek programıyız. Bunu da yapımcım söyledi. Vallahi öyleyiz.
Aa, takdir etti adam.
Takdir etti bizi.
Bak görüyor musun Nermin?
Ve e, efendim öyle üç beş günlük değil bizim program, biliyorsunuz artık senesini doldurduk ve e, iki yüz elli bölüme merdiven dayadık ve, ve bin altı yüz küsür tarif hazırladık efendim.
<laughs> Allah'ımıza
Bu tariflerin içerisinde tabii ki benzerleri olabilir ama hiçbirini çakıştırmaya ve denk getirmemeye, sunumunda mutlaka küçük oynamalar yapmaya çalıştık ki sizin de hem önce göz zevkiniz, sonra da lezzet, sonra da karnınız doysun efendim.
Ekonomik bütçe, pratik.
Tabii her şeyle. Ee, dönüp baktığınızda efendim dediğim gibi pahalı olan her şeyle çok güzel şeyler yapabiliriz. Bol çikolatalı tarifler yapabiliriz yani.
Çok da lezzetli olur. Güzel pastalar hazırlayabiliriz. Etli yemekler yapabiliriz. Ha yaptık mı? Yaptık şeflerimizle. Ama ben kendi mutfağımdaysam efendim, ben kendi evimde ne yapıyorsam, e, evimin bütçesi için ne düşünüyorsam emin olun sizin için de aynı şekilde burada onları hazırlıyorum. Dediğim gibi yoksa en güzel şey rahatlık yani. Yap eti, hazır yemek, ekranda şıkır şıkır dursun ama bu sefer siz izlemezsiniz efendim. Gerçekten öyle oluyor. Ee, insan kendine yakın olanı severmiş. Biz birbirimize kendimizi bulduk. Biz birbirimize kendi sunum tabağı alalım Serpil. Son dört dakika ben sunuma geçiyorum.
Ben gidiyorum o zaman.
Pastayı da dolaptan alalım. E artık mutlu sona yaklaştık zaten. Her şeyimiz hazır Allah'ın izniyle. E, bugünü de bitiriyoruz tabii ki kıymetli izleyicilerimle birlikte. Bu arada yarın çok güzel bir program olacak sizler için. Mutlaka izleyin.
Ümmü Hanım. Değil mi?
Cuma yok, Ümmühan değil de Ümmühan canlı. Ha pazartesi Ümmühan.
Yok yok. Ee, takipçilerimizden.
Tamam tamam. Valla günler birbirine giriyor.
Onlar karıştı.
Kafam böyle bir gidiyor ki efendim.
Ümmü Han'cığım.
Son şifreyi e, alayım hemen. Serpil bunları sen bak.
Geldim tatlım.
Bir de tatlıyı hemen. Zaman efendim şu an tatlı. E, ay tatlı kafam gitti. Zaman efendim şu an son şifremiz. Ve pazartesi günü ise hem perşembe günü kazananını hem de cuma günü kazananını açıklayacağım. Bilginiz olsun. Bugün yetişemedik. E, bugün beklemeyin efendim, tamam mı? Perşembe ve cuma
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.